Sevgili gençler, herkese merhaba. Bugün ikinci ünitemiz olan İlk Çağ Uygarlıkları'yla devam edeceğiz. Önceki videolarımızda tarihin ilk konusu olan tarih bilimine giriş ünitemizi bitirdik. Umarım sorularınızı çözmüşsünüzdür. Şimdi sıra ikinci ünitemiz yani İlk Çağ Uygarlıklarında. Öncelikle arkadaşlarım İlk Çağ Uygarlıkları içerisinde hangilerini göreceğiz? Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları, Hint uygarlıkları, Mısır, Yunan, Çin uygarlıkları, İbraniler, Fenikeliler gibi Doğu Akdeniz uygarlıklarını hep birlikte göreceğiz arkadaşlarım. Öncelikle ilk çağ nerede başlar, nerede biter isterseniz bunu konuşalım. Önceki derslerimizde de bildiğiniz gibi ilk çağ yazıyla başlar ve üç yüz yetmiş beş kavimler göçüne kadar devam eder. O zaman biz milattan önce yaklaşık olarak milattan önce üç bin iki yüz ile üç yüz yetmiş beş yılları aralığını konu alacağız ve burada yaşamış uygarlıklardan bahsedeceğiz. Öncelikle daha çok sorunun gelme ihtimalinin yüksek olduğu uygarlık Mezopotamya uygarlığıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Mezopotamya neresidir? Bundan bahsedelim. Mezopotamya bizim Güneydoğu Anadolu bölgemizi de içine alan ve Fırat-Dicle arasında yer alan bereketli topraklarımızdır. Hatta devlet kitabında Mezopotamya için bereketli hilal e, unvanı da verilmiştir arkadaşlarım. Fırat ve Dicle arasındaki topraklara o zaman biz Mezopotamya diyoruz. Peki nasıl bir bölge? Arkadaşlarım Mezopotamya çok verimli topraklara sahip bir bölgedir. Bu yüzden de tarih boyunca insanlar burada devletler kurmaya çalışmışlar, topluluklar oluşturmuşlardır. Yani açıkçası bölge sık sık istilaya uğramıştır. <coughs> Bir bölge eğer sık sık istilaya uğruyorsa o bölgede çok farklı toplumlar, çok farklı kültürler bir araya geldiği için o bölgede sentez, yani farklı kültürlerin bir araya gelmesiyle oluşan bir kültür yapısı oluşmuştur diyebiliriz. O zaman dikkat ediyoruz tekrar. Mezopotamya verimli toprakları var. Bu yüzden sık sık istilaya uğramış. Farklı toplumların farklı kültürlerini bünyesinde barındırdığı için de bölgede sentez bir kültür oluşturmuştur. Peki bölgede taş yok arkadaşlarım. Taş olmadığı için insanlar yapı malzemesi olarak kerpiç kullanmışlardır. Bildiğiniz üzere kerpiç dayanıksız bir yapı malzemesi olduğu için de Mezopotamya'dan günümüze çok fazla kalıcı eser kalmamıştır. O zaman şimdi iki tane neden söyleyebiliriz aslında. Mezopotamya'dan günümüze kalıcı eser kalmamış. Çünkü sık sık istilaya uğramış bölge, zaman zaman yıkımlar yaşamış ve bölgede taş olmadığı için de kerpiç yapı malzemesi olarak kullanılmıştır diyeceğiz gençler. Peki Burada arkadaşlarım, yani Mezopotamya uygarlıkları içinde kimleri göreceğiz derseniz eğer Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar ve Elamları göreceğiz. Soru bankalarınızda sık sık karşınıza çıkar. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıklarından, Mezopotamya uygarlıklarından biri değildir diye. Bunlar hep birbirine karışık. Buna dikkat edelim gençler. O zaman siz şimdi daha çok sos ikilik sorulardır tabii bunlar. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akatlar ve Elamlar Mezopotamya uygarlıkları olarak karşımıza çıkacaktır. Ve bunlardan en önemlisi, bilinen en eski Mezopotamya uygarlığı ise Sümerlerle başlayalım isterseniz gençler. Şimdi Sümerlere baktığımızda burası çok önemli. Aslında Bakır devrinde de değinmiştim buna. Site adı verilen şehir devletleri şeklinde teşkilatlanmışlar. Şehir devleti deyince aklımıza ne geliyordu? Siyasi birliğin olmadığı geliyordu. Küçük küçük devletçikler şeklinde olduğunu görüyorduk. İşte bunların devletçiklerinin adı da siteymiş. Site adı verilen şehir devletleri şeklinde teşkilatlanmışlar. Peki bu şehir devletlerinin başında yönetici olarak Ensi ya da Patesi ünvanı verilen rahip krallar yer almaktadır. Şimdi burayı birazcık açmak istiyorum gençler. Bir yönetici aynı zamanda rahip ve aynı zamanda kral, yani yönetici. Gördüğünüz gibi gençler hem dini yetkisi var hem de siyasi yetkisi var. O zaman burada laiklikten bahsetmemiz mümkün değildir. Aynı zamanda şimdi kral varsa yönetim şekli olarak monarşi var diyebiliriz. Ve aynı zamanda din etkiliyse o zaman burada teokratik monarşi vardır diyebilir miyim? Çok rahat bunu söylerim. Bu yönetim şekli, rahip krallardaki yönetim şekli teokratik monarşi demektir. Dikkat edelim, Mısırlılarda bu rahip kralın yerini tanrı kral alacak gençler. Yani kral aynı zamanda tanrı olarak bilinecek. O da farklı bir anlayış. Onu da zamanı gelince söyleyeceğim. Peki devam ediyorum. Arkadaşlar özellikle beklediğimiz soru kalıplarından biri ziggurat. Ziggurat dediğimiz şey Sümerlilere ait yedi katlı ve çok amaçlı yapılmış olan tapınaklardır. O zaman dikkat edelim lütfen. Ziggurat dediğiniz şey aslında bir dini mimari midir? Evet, bunların tapınağı sonuç olarak ama çok amaçlı olarak kullanılmış. İnceleyelim. Mesela en üst katını gözlemevi yani rasathane olarak kullanmışlar. O zaman bir uygarlıkta rasathane ya da gözlemevi varsa ben bu uygarlıkta astronomi gelişmiştir diyebilir miyim? Rahatlıkla derim. Peki astronominin geliştiğini Sümerler'de nereden görüyorum gençler?
Sümerlerin bulduğu ay yılı esaslı takvimden görüyorum. Takvimleri anlatırken değinmiştim gençler. Güneş yılı esaslı takvimleri Mısırlılar, ay yılı esaslı takvimleri ise Sümerler bulmuştur. İşte bu da kanıtıdır. Çünkü zigguratın en üst katını gözlemevi olarak kullanmışlardır. En alt katına gelelim şimdi bir de gençler. En alt katı gördüğünüz gibi tahıl ambarı olarak kullanılmış. Şimdi bölgede baktığımızda e, üreticiler ürettikleri tüm malı tapınağa getiriyorlar. Ve burada rahipler bu yiyecekleri ya da üretim malzemelerini kayıt altına alıyor. İşte kayıt altına alırken çiziktirdikleri şekillerle, simgelerle neyi icat ediyor Sümerler? Yazı. Hangi yazı? Çivi yazısının icadı. İşte arkadaşlarım, çivi yazısını icat ederek tarihi devirleri başlatan ve böylelikle ilk çağı başlatan uygarlık olarak bildiğimiz uygarlık kimmiş? Sümerlermiş. Peki ara katlarda ne var derseniz ara katlarda okul, kütüphane gibi çok amaçlı kullanılan yapılar yer almaktadır. Aslına bakarsanız bu zigguratın bu kadar büyük olması, gençler dikkat edelim yıl aralığına, yedi kat o dönem için oldukça büyük bir yapı. Hatta bazen bazı kaynaklarda gök tanrı inancının olabileceğini Sümerler'de o dönemlerde gösterir. Ama bunu resmiyet kazanmış bir bilgi olarak almayalım lütfen. Tanrı'ya yakın olmak için bu kadar yüksek yapıldığı da söylenmiştir. O zaman zigguratla ilgili ne diyoruz? Bir, tapınaktır. Gördüğünüz gibi bu bir dini mimaridir. O zaman tapınak yapabildiklerine göre mimari gelişmiş midir? Gelişmiştir. Astronomi var, ay yılı esaslı takvim var. Kimi kaynaklarda Sümerlerin burçları bulduğu da söylenir arkadaşlarım. Ve yazının icadı bizim için önemli. O zaman tarihi devirleri başlatan, ilk çağı başlatan, yazıyı icat eden uygarlık olarak karşınıza kim çıkacakmış? Sümerler çıkacakmış diyoruz. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur gençler. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi yazı icat edildikten sonra tabii toplumsal hukuk kurallarına ihtiyaç vardır. İşte bunu da Lagaş Kralı Urgakina dünyanın ilk yazılı kanunlarını oluşturmuştur gençler. Tekrar söylüyorum. Lagaş Kralı Urgakina dünyanın ilk yazılı kanunlarını da oluşturmuştur. Dini yapılarına baktığımızda ise gençler, dini yapılarında genellikle zaten bu medeniyetlerin genelinin çok tanrılı dine inandıklarını görüyoruz. Çok tanrılı dinleri vardır diyoruz.
Peki edebiyat, yazı dil edebiyata baktığımızda ise tabii yazıya geçiliyor ama gençler yazının gelişmesi uzun bir süreç alıyor ve bunların da çok önemli sözlü eserleri, sözlü edebiyat ürünleri vardır. Yani destanlar vardır. Yaratılış ve Gılgamış destanları da Sümerlerin oldukça önemli destanları arasında yer almaktadır. O zaman şuradaki yorumlarımızı unutmuyorsunuz ve Sümerleri bitiriyoruz. Şimdi sırada Babiller var. Tabii Babil deyince aklınıza hemen Hammurabi gelecektir ama öncesinde bir şey söylemek isterim. Arkadaşlar bakın burada dedik ki şehir devletleri var. O yüzden Sümerlere bir başkent söyledim mi? Hayır. Siyasi birlik olmadığı için bir başkentleri de yoktur. Ama bakın Babillerin başkenti neresiymiş? Babil'miş. Arkadaşlarım bir uygarlığın eğer başkenti varsa siz diyorsunuz ki bunlar siyasi birliklerini tamamlamışlardır. Yani siyasi birlik vardır diyoruz. Devam ediyorum. Hammurabi en önemli hükümdarlarıdır zaten. Hammurabi kanunları deyince aklınıza tabii ki kısasa kısas. Çok sert kanunlardır. Sert kanunlar caydırıcı olur ve suç oranını düşürür gençler. Kısasa kısas ne demek? Eğer bu elinizle hırsızlık yaptıysanız bu elinizin kesilmesi demektir. Çok serttir. Şimdi baktığımızda Hammurabi kanunlarından sonra bunların önemli eserleri Babil'in Asma Bahçeleri. Dünyanın yedi harikası içerisinde yer alıyordu ama e, günümüzde çıkarıldı gençler. Çünkü dediğim gibi bölgede kerpiç kullanıldığı için kalıcı bir eser bırakamamışlar. E, günümüzde de kalıntısı kalmadığı için dünyanın yedi harikası içerisinden çıkarılmıştır. Babil'in Asma Bahçeleri de Nabukadnezar döneminde yapılmıştır. Daha çok Nabukadnezar. A Y T sos ikilik bir bilgidir ama devlet kitabında yer alıyor gençler. Ee, ve Babil Kulesi. Şimdi çocuklar bunu da sorularda sık sık görüyorum. Babil Kulesi evet mimarinin geliştiğini gösterir, doğrudur ama Babil Kulesi deyince aklınıza çok dini mimari yapı olacağı gelmiyor ama Babil Kulesi Mezopotamya'nın en büyük zigguratıdır gençler. Yani tapınak olarak yapılmıştır. O zaman tekrar söylüyorum. Mezopotamya'nın en büyük dini tapınağı neresiymiş? Babil Kulesi'ymiş diyorsunuz gençler. Anlaştık umarım burada da. Peki Babillerden sonra Asurlara geçiyoruz. Şimdi Asurların da bir başkenti var. Gördüğünüz gibi Ninova. Yine diyorum ki burada siyasi birlik var. Şimdi arkadaşlar Ninova deyince aklınıza hemen kütüphane gelecektir ki dünyanın en büyük kütüphanelerinden biri başkent Ninova'da Asurlular tarafından kurulmuştur.
Şimdi gençler, Asurluların yaşadıkları bölge çok fazla tarıma elverişli olmadığı için temel geçim kaynağı olarak ticareti seçmişlerdir. Her zaman ne diyoruz? İnsanların bulundukları bölgenin coğrafi yapıları ve iklim koşulları hem yaşayış biçimlerini etkiler, hem temel geçim kaynaklarını etkiler, e, yaşayış biçimleri sanatlarına yansır. Burada da öyle oluyor. Coğrafi koşullar bunların temel ekonomik geçim kaynaklarını ticaret olmasını sağlıyor. Peki bunlar ticaret yaparken nereye geliyorlar biliyor musunuz? Kayseri'ye geliyorlar. Yani Anadolu'ya geliyorlar. Anadolu'ya gelip Kayseri, Kültepe'de Karum, bakın kavramlar da oldukça önemlidir. Karum adı verilen pazar yerleri kuruyorlar. Ve gelirken yanlarında kil tabletlerini de getiriyorlar. Yani üzerinde çivi yazısı olan kil tabletlerini de getiriyorlar. Ve yazıyı Anadolu halkıyla buluşturuyorlar. Gençler gördüğünüz gibi Anadolu'da tarihi devirleri başlatan uygarlık kimdir dersek Asurlar diyeceksiniz. Tekrar söylüyorum, buraya dönelim lütfen. Dünyaya baktığımızda tarihi devirleri hangi uygarlık başlatmıştır derse Sümerler diyeceksiniz. Soru kökünü değiştirdim. Anadolu'da tarihi devirleri kim başlattı dersem Asurlar diyeceksiniz. Ne sayesinde? Ticaret sayesinde. Ve arkadaşlarım Sümerlerin bulduğu yazının yaklaşık olarak bin beş yüz yıl sonra Anadolu'ya gitmesi de bakın çok büyük bir rakam. Gerçi tarih için küçük bir rakam ama bin beş yüz yıl sonra gitmesi ki yakınlığı düşünürsek etkileşimin ne kadar zayıf olduğunu gösterir size. Ve dikkat, etkileşim neyle sağlanmış? Ticaretle sağlanmıştır diyorum gençler. Kütüphanesinden bahsettik, Ninova'da kurulduğundan bahsettik. Kütüphane deyince bazı soru kalıplarında yorum yapmanız istendiğinde arşivciliğin geliştiğini gösterir. Siz de söyleyebilirsiniz, arşivcilik gelişmiştir. Ve sert hukuk kuralları. Sert hukuk kuralları olduğuna göre hangi hukuk kurallarını arkadaşlarım örnek almışlardır diyebilirim? Evet, Babiller. Çünkü Babillerde kısasa kısas, sert hukuk kuralları vardı. Mesela gençler Sümerler'de daha e, insancıl hukuk kuralları vardır. Fidye usulüne dayanır. Yani parayı verirsin, ceza çekmezsin. Nasıl? Sert değil değil mi? Daha yumuşak. İşte bu caydırıcı olmayabilir ama Babillerdeki kısasa kısas çok caydırıcıdır. Asurlular da Babillere örnek aldığı için oldukça sert hukuk kuralları olduğunu görmekteyiz.
Bir sonraki uygarlığıma geçiyorum. Akatlar. Başkentleri var. Yani siyasi birlikleri var. Başkentleri Agade'ymiş gençler. Kral Sargon oldukça önemlidir Akatlar'da. Bu dönem arkadaşlarım, bunlar bu arada Sami kökenlidirler. Sami kökenli, Arap kökenli anlamına gelmektedir. En önemli kralları Kral Sargon olarak bilinir ve sorularda daha çok karşımıza çıkacak olan Akatların ilk düzenli orduyu kurduklarıdır. O zaman tarihte ilk düzenli ordu dersem ne diyeceksiniz? Akatlar. İşte soru kökü değiştiğinde sizin de cevabınız değişecek. Eğer Türk tarihindeki ilk düzenli ordu deseydim Metehan diyecektiniz. Ama dünyada ilk düzenli ordu dediğimde Akatlar cevabını istiyorum sizden. Peki düzenli orduyla birlikte fetihler hızlandığı için ve sınırlar genişlediği için de ilk imparatorluk yapısı oluşmuştur diyeceğim. İmparatorluk demek arkadaşlarım çok uluslu yapı demektir. Bazı sorularda sizi şaşırtmak için şöyle diyor. Farklı etnik grupları bir arada bulunduran devlet yapısı. Farklı etnik grup yani farklı ırk. Yani çok uluslu yapı. İmparatorluk demiyor da bu tür cümlelerde kullanabiliyor bazen. Onlara da dikkat edelim. Akatlar da bu kadar gençler. Ve geldim Elamlara. Elamların başkenti var, yani siyasi birlikleri var. Başkent Sus şehri. Arkadaşlar gerçekte başkentleri kadar suskun bir medeniyettir. Çok fazla bilgiye sahip değiliz Elamlar hakkında. Tarım ve ticaret yaptıklarını biliyoruz. Mezopotamya'da yaşadıklarını biliyoruz. Daha çok İran ve çevresinde yaşadıkları için de günümüzdeki İran medeniyetinin oluşumuna katkı sağladığını da biliyoruz gençler. İran'la ilgili de bunları söyleyebiliriz Elamlarla ilgili. Bir sonraki videomuzda Anadolu uygarlıklarıyla devam edeceğiz.